Arkadaşlar, artık vakit kaybedemeyiz. İşgal altındaki bütün topraklar direniyor. Bizim de yardıma gitmemiz lazım. En ufak bir mukavemette taş üzerine taş bırakmıyorlar. İşgallere isyan ederlere ibret olsun diye canice katlediyorlarmış. Hepsi korkutmak, hepsi sindirmek için. İstanbul'u sindirdiler diye bu milleti de kolay sindireceklerini zannediyorlar. Lakin halkımız yalnız değil. Başıboş değil. İyi ki Gazi Paşa var. Ya o da olmasaydı? Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kayseri Lisesi eski adıyla yeni adıyla da Milli Mücadele Müzesi'ne gidiyoruz. Burada hemen bir şurada park yeri vardı. Park yerine gittik. Park yerine tek e, uygulama var. Saatlik bir şey yok. on lira istiyorlar. Biz tabii on lirayı vermemek için gezdik, gezdik, gezdik. on liralık mazot harcadık. Döndük. Burası da Milli Mücadele Müzesi. Eski adıyla Kayseri Lisesi. Meşhur bir lisedir burası. Burası çok e, tarihi bir bölge. Burada şurada kilise e, var. Şu ileride tarihi bir hamam var. Hemen şu arkada Atatürk e, evi var. Ve burası da Kayseri Lisesi. Çanakkale Savaşı'nda bu lisede e, mezun çıkmıyor. Hepsi Çanakkale'ye gidiyor ve gelmiyorlar. Orada şehit oluyorlar. Burası öyle bir lise. Buradaki ağaçlar e, yıllıklı, böyle bayağı eski ağaçlar. Zaten köklerinden de görebilirsiniz. Eski ağaçlar. Burası böyle bir yer. Şöyle girişine yapalım. Bakalım. Böyle bir yer. Burası da görüyorsunuz. Burası bir liseydi işte. Kayseri Lisesi'ydi burası. Evet, çok mezunlar çıkmıştır buradan. Ee, o mezunlar da buradan Kayseri'den çıkmış mezunlar var. İşte şurası lise yazıyor. Burası çok sonraları, artık kaç sene oldu? beş belki sekiz sene mi oldu? Ee, önceye kadar müze olarak, şey okul olarak, lise olarak devam ediyordu. Şimdi ne yaptılar? Burayı müzeye çevirdiler. Hemen müzenin yan tarafına da dönemin dokusuna uygun bir okul yaptılar. Kayseri Lisesi. Hemen orada yazıyor zaten bin sekiz yüz doksan üç diye açılış tarihi. Böyle bir yer. Yan, yan tarafa kaydırdılar liseyi. Çekelim.
bir, iki, üç, dört, dört tam, bir, üç öğrenci.
Fiyatlar da on.
Dört tam öğrencinin biri
bir.
maalesef
Yok, geçmiyordur.
kırk, elli, elli beş T L.
Tamam, burada. Hmm.
Bunlar öğrenci biletleri. beş yüz lira. beş lira.
Biletleri alayım.
Hı?
Gerçek mi?
Nasıl? Ne? Para mı?
Vallahi o kadar sıkıntı şey.
Evet. Şurada bakalım. Tam biletler on lira. Öğrenci beş lira. sıfır yedi yaş arası ücretsiz.
Ya oradaki masraf şey değil zaten.
altmış beş yaş ve üzeri ücretsiz.
Yani baktın mı kontrol et.
Gazi ve şehit yakın. Evet. Buradakileri de görüyorsunuz. Bir tüp içine ya da bir e, şey içine koyulmuş. E, plastik kaplar içine koyulmuş. E, böyle farkında mısınız? Işıklandırılmış böyle yüzlerce e, diploma var. Bu diplomalar e, Kurtuluş Savaşı'nda ve e, Sakarya Meydan Muharebesi'nde Kayseri Lisesi'nden e, gidip dönmeyen isimsiz kahramanlar için e, basılmış diplomalar. Hiçbiri mezun olamamışlar. Hepsi orada savaşta şehit olmuşlar. Evet, bunlar da son sınıf talebeleri Sakarya Savaşı için cepheye gidip hepsi cephede şehit düştüğünden bu öğretim yılında okulumuz mezun verememiştir. bin dokuz yüz yirmi bir yılında e, bunlar da e, o dönemin dönemeyen askerlerinin e, şeyleri, diplomaları. Burada da onların künyeleri var. Asılı burada şehit olan e, askerlerin künyeleri var. Yine diplomalarda burada böyle bir şey yapmışlar. Böyle bir uygulama yapmışlar. Her gelen e, oraya bir yazı yazabiliyor. Mete de oraya yazı yazmış. Mete'yle Gezelim YouTube kanalına abone olun demiş. Evet.
Evet, bekliyoruz Mete ile.
Buraya da böyle bir şey yapmışlar. O dönemdeki ekmeklerden örnekler vermişler. O dönem e, balmumu heykelleri, köylülerin e, balmumu heykellerini yapmışlar. Yine burada aynen şurada mı? Aynen iş burası da. Evet, bu bölgede o savaş yıllarında yoğun bir göç alıyormuş. Çünkü Kayseri e, işgal görmediği için işgale uğrayan bölgelerden Kayseri gibi işgal görmeyen bölgelere yoğun bir göç varmış.
İşgal görmemiş bir
E, iş gücü de oldukça azalmış o dönem hepsini asker aldıkları için. Burada da yine bir köylü kadın ile adamın balmumu heykelleri var. Şu karşıda bilgilendirme e, şeyleri yapmışlar. E, ekranı koymuşlar. Milli mücadele ile alakalı. E, burada da yine ne var burada? E, savaş döneminde e, kalenin orada düşmanlara karşı ya da işte o dönem bir e, çeşitli eylemler yapmışlar. O dönem asker alımları yapılmış e, Kurtuluş Savaşı için. Yine burada çeşitli o dönem gazeteler, kağıtlar çıkarılmış, basımlar yapılmış. Böyle bir durum.
Burası da Kayseri Lisesi'nin sınıflarından bir tanesi. Böyle temsili bir sınıf yapmışlar. Ee, şurada o dönemin okuyan çocukları, öğrencileri var. bin dokuz yüz altmış sekiz dönemindeki çocuklar. Şurada da balmumu heykelleri yapılmış. Böyle sıralar var. Sıralar yapılmış. Bunlar da çeşitli öğrencileri buraya koymuşlar. Bakalım burada e, yine e, Abdullah Gül bu Kayseri Lisesi'nden mezun olmuş. Onun yanında kim bu? Jale Baysal.
Kadın kütüphaneci.
İlk modern kadın kütüphaneci Lale Jale Baysal. Yine buradan mezun olmuş. Burada Behçet Kemal Çağlar, Cumhuriyet dönemi ünlü şairlerinden Behçet Kemal Çağlar da bu okuldan mezun olmuş. Bu Turgut Özal, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, e, bu dönem Kayseri Lisesi'nden mezun. Burada da yine ne var? Hulusi Akar, iki bin on beş on sekiz dönemi Genelkurmay Başkanı da yine buradan mezun olmuş. Böyle bir yer. Şurası da öğretmen e, masası. Kayseri Lisesi'nin bin dokuz yüz yirmi yedi yirmi sekiz yılına ait yoklama ders defteri. Bunlar da e, şöyle bir ders defteri var. O dönem bakarsak. Aynen. Bunlar da ders kitaplarını falan koydukları çanta. Açma hiç. Çanta. Burada da yine dünya haritası var. Şöyle bir küre şeklinde dünya haritamız var. Böyle bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Burası işte size kara tahta. Güzel bir sınıf yapmışlar. Ee, bakın burada şurada çerçeve yapmışlar ama çok acayip, çok güzel bir çerçeve olmuş. Yani çerçeveler sabit ama şu karşıdan tepegözle buraya resimler yansıtılıyor. on e, fotoğraf sürekli değişiyor. O dönem hangi dönem mezunlarsa artık burada o buradaki mezunların bütün o fotoğrafları sürekli değişiyor. Bakın gördünüz mü? Çok güzel. Aynen Harry Potter'daki çerçeveler gibi olmuş. Çok güzel olmuş. Ee, burada da bir video odası var. Şöyle bakalım. Şöyle girdiğiniz zaman şöyle karanlıkta böyle bir video odası yapmışlar. Burada da o dönemi anlatıyor. Kurtuluş Savaşı dönemini anlatan bir video var. Şöyle ilerleyelim. Burada başka ne var? Evet, burada Milli Mücadele dönemi bin dokuz yüz yirmi bir Meclisi. Burada da şöyle bir yer yapmışlar. Millet Meclisi gibi. Kayseri Meclis için hazırlanıyor.
Mustafa Kemal Paşa'nın meclisin Kayseri'ye taşınmasına dair telgrafı. Galiba burası şeydi, tam e, şöyle oluyor. E, yani Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra bura, e, düşman kuvvetleri Ankara'ya, yani Polatlı'ya kadar ilerliyorlar. O ilerleme esnasında tabii bir halk panik yaşıyor. Yani Ankara'da düşebilir mi? Ankara'da düşerse ne yapacağız diye ve e, teklif ediliyor. Yani meclisin ya da e, Kayseri'ye taşınması teklif ediliyor. Ve böyle bir süreç aslında Kayseri bu sürece hazırlanıyor. Ama daha sonrasında çok şükür e, Sakarya Meydan Muharebesi'nde buna e, gerek olmadığı anlaşılıyor. Ama birinci İnönü, ikinci İnönü'den sonra e, Eskişehir Kütahya Muharebesi bizim için biraz sıkıntı olmuş. Ama o kadar sonrasında Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra ise artık artık savaşın kazanılacağına inancımız tam. Galiba Sakarya Savaşı içinde şey diyorlardı, Subaylar Savaşı diyorlar. Çünkü o kadar çok okumuş e, insan o savaşta şehit olmuş. O yüzden yani Subaylar Savaşı demişler. İşte yine Kayseri Lisesi'nden de giden çocuklar e, gelmemişler. Burası da yine e, şu odada e, bu haberleşmenin sağlandığı yer. İstanbul'un işgali üzerine yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi günü Kayseri'de toplanan mitingin ardından İtilaf Devletleri temsilcilerine ve heyet temsiliyeye iletilen telgraf. Burada e, şöyle bir yerden telgraflar e, yapılmış. Ankara gazeteleri Kayseri'ye taşınıyor. Haberler var yine. Yine o dönem e, o kadar korkulmuş ki Ankara'nın da Polatlı'dan itibaren düşeceğine o kadar e, korkmuşlar yani insanlar. Ve apar topar o gazeteler vesaire, Ankara gazeteleri, Ankara'daki basın yayın organları Kayseri'ye taşıyalım diye e, fikirler ortaya atılmış yine. Ama daha sonra Sakarya Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasından sonra da bu düşüncelerden vazgeçilmiş. Burası da telgrafların e, mesajların iletildiği alan, bölge. Evet, bin dokuz yüz yirmi üç. Burada da yine Milli Mücadele döneminde Kayseri ve ilçelerine verilen şehitler. Bakın Kayseri merkezden e, üç yüz doksan üç, Bünyan yirmi altı, Develi yüz on üç, İncesu yirmi, Tavlusun kırk sekiz. Buradaki de resimler, o dönemdeki resimler var. Mesela yukarıda Çete Ayşe, Halide Edip, Halime Çavuş falan, Kara Fatma falan. Burada da yine o dönemki savaş, yani İtilaf Devletleri'nin toplam asker sayısı iki yüz dört bin dokuz yüz ve E, bizim asker sayımızda otuz bir bin, şey kaç bakayım, Türk Kara Ordularındaki yüz on beş bin e, asker var. Yine e, bakalım bizim şuradakiler bizim asker tak bölümü burada. Buradalar ve karşı tarafta İtilaf kuvvetleri arkadaşlar. Şurada bizim e, savaşta e, kanıyla mermi taşıyan kadınlar yine burada re-, e, gösterilmiş, heykellerle yapılmış. E, yaralıları tedavi edenler var. Sonra ordular, birlikler var. Burada da e, İngiliz, İtalyan, e, Ermeni çeteciler ve e, Fransızlar ve Yunanlar var. Aşağıda İngiltere'de var. Bunlar da o dönem Anadolu coğrafyasında işgal için hareket eden ordular.
Bu yılan, karides, kestane, ördekler, kuşlar yani, deniz yıldızı, kalamar, bö- böcek, şurada da midye.
Hangisi? Ha. Hı. Doldurulmuş kanatlı hayvanlar bunlar da değil mi? Böcek. Bunlar doldurulmuş baksana gerçek.
İçine pilavı
Bak,
Bir şey diyeceğim baksana.
doldurup yemek lazım.
Ördekler o dönem daha mı küçükmüş? Ya da bunlar her şeyde olmuş olabilir.
Şey, yavrularımız
aşağı bak. Bak burada kurbağa, bunu anlamadım.
Ha.
Şu yengeç, şu herhalde
e, yabani onlar.
Hmm.
yılan, şu çekirge, şunu da anlamadım.
Yılan. Şu karides gibi bilmiyorum, valla benziyor da mikroskoplarda bilmiyorum.
Karides.
Şu da yılan mı?
Evet, o yılan.
Aa.
Kafası şurada bak.
Nerede?
Kafası burada. Kafası şurada.
Şurada kafası.
En altta.
Aa.
Şuradaki deniz kestanesi.
Hmm.
Ha. Bunlar ayağa batınca tabii. Şu akrep mi oluyor?
Hayır.
Ne bu?
Karides.
Bu yengeç mi?
Şu bıldır, bıldırcın.
Karides. Hı hı.
Değil mi?
Şurada yengeç var.
Burada müzik aletleri.
Deniz yıldızı.
Pazarören Öğretmen Lisesi, Kayseri Kız Lisesi'nden müzik aletleri.
Deniz yıldızı. Böcekler, kalamar, işte.
Bunlar da o, o dönem giyilen kara önlükler. Hı hı. bin dokuz yüz elli yedi elli sekiz mezunları. Burada. Evet. Burada el yazması eserler var. Yine burada o dönem kullanılan kalemler, dolma kalemler, kitaplar. Şecere-i Osmani. Osmanlı şeceresiyle. Bunlar da hesap makineleri. Mercedes. Burada yazıcılar. Bunlar fotoğraf makineleri. Bu o dönemin bin dokuz yüz altmışların, altmış beşlerin radyosu. Evet, burada da ilginç bir şey. Turgut Özal'ın orta öğretim dosyası, karnesi. Bakın. Orta öğretim karnesi hangi dönem?
otuz sekiz diyor. İlköğretimi bitirmiş. Ortaokul karnesinde almış. Buraya da koymuşlar bir örneğini. Turgut Özal'ın. Ee, şurada Gazi Paşa İlkokulu ilk mezunlarıymış. Böyle bir yer yapmışlar Kayseri Lisesi'nin içine o dönem kullanılan e, eşyaları. Çünkü çok eski bir lise olduğu için burası. Her yere her şeyi koymuşlar buraya.
Fotoğrafçılık akıyor ya.
Şimdi buraya da e, üst katta böyle bir ana defteri gibi bir şey oluşturulmuş. Biz de oraya yazalım şimdi. yirmi dört Ocak iki bin yirmi üç tarihinde burayı gezme fırsatı bulduk. Burayı kendim ve Mete'yle Gezelim YouTube abonelerim adına geziyorum diye bir not yazdık buraya. Evet, hazır gelmiş olduğumuzda buraya kanıtlayalım. Hı, burası da Kayseri Lisesi'nin üst katı. Burada da böyle şeyler yapmışlar. Yukarıdan aşağı ışıklandırmalar vermişler. Kilden, topraktan, e, aynen kilden, topraktan çeşitli çalışmalar yapmışlar. Bunlar da böyle enteresan güzellikte olmuş. üç sene önce falan bu kadar her tarafı açmamışlardı. Ama bugün çok güzel yapmışlar. Tebrik ediyorum. Milli Mücadele Müzesi çok güzel olmuş. O dönem kullanılan toplardan bir tanesi var. bin dokuz yüz kırk dört yılında Türkiye Cumhuriyeti askeri fabrikalarında e, askerimizin hareket kabiliyetini hızlandırmak için, artırmak için yapılan sahra topu. Bakın bu topu Mete bin dokuz yüz kırk dört yılında yapmışız bu topu, görüyor musun? Yani Dünya Savaşı'na girersek falan diye askerin sahada hareket kabiliyeti hızlansın diye mesela düşman nereden geliyorsa hemen tekerlekleriyle onu çevirmek için.
Biz mi yapmıştık?
Biz yapmışız, evet.
Emin misin?
Evet evet. Bak yazıyor orada.
Ne diyor?
Sahra topu diye yazıyor, gördün mü? Burası da Atatürk ve Kayseri Lisesi Şehit Öğrenciler Anıtı. Buradaki e, son sınıf talebeleri bin dokuz yüz yirmi Sakarya Savaşı'nda şehit düştüğünden bu okulda mezun verememişlerdir diye. Burada isimler var. İsmi kayıtlara girmeyen altmış bir tane daha şehit öğrenci var burada. Böyle bir anıt yapmışlar. Şuraya da Kayseri Lisesi'nin yeni bölümü de burası. Şu bölgede Kayseri Lisesi olmuş. Aslında burasıydı ama e, burayı kapatmışlar. Müze haline getirdiler ve buraya yaptılar. bin sekiz yüz doksan üç. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Ee, evet arkadaşlar, bugün Mete'yle Gezelim kanalıyla birlikte Kayseri Lisesi'ni gezdik. Yeni adıyla Milli Mücadele Müzesi. Burayla alakalı çeşitli e, bilgilendirmeler yaptık. Mete burada. Mete buraya bakabilirsin. Yoruldun mu?
Zeynep, Zeynep de burada. Zeynep yoruldun mu?
Yani.
Yani biraz yorulduk ama olsun.
Biraz.
O kadarcık. Burada da İhsan var.
Ama bina çok güzel.
Evet, kanalımız her gün büyüyor. Artık Mete ile Gezelim'di. Mete ile Zeynep'le ve İhsan'la Gezelim kanalı gibi oldu bugün. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz, evet, Kuzenler Geziyor kanalı.
Kuzenler güzel. Kuzenler geziyor.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir yerde, yeni bir ülkede neden olmasın? Neden olsun? Neden olmasın? <laughs> Olsun. Güzel.
Olsun. Yeni bir ülkede yeni yerler gezelim.
Olsun, olsun. Aynen. Şimdi e, evet, kısmetse yeni bir ülkede ya da yeni bir şehirde görüşmek üzere. Abone kalın.